Belli ki tırlamışım, kendimi zorlamışım.
İş yaparken. Numara zaten şey.
İsmini yeni koydum uzaktan arkadaşım.
Vur dibine dibine dibi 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 eğlenceli.
Abi var biri.
En dibine dibine dibi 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 eğlenceli. Koy dibine dibine dibi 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 eğlenceli. Dibi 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 eğlenceli.
Selamun aleyküm dostlarım. YouTube'un en yavaş büyüyen P U B G kanalına hoş geldin. Eğer sen de hala kanala hala abone değilsen lütfen hemen abone ol ve aramıza katıl. Ben ne kadar kanala abone olmayın desem de yok Nexiel abi abone olacağız, sen bizi engelleyemezsin, yapamazsın abi dediğinizi duyar gibiyim. Abone olacağınızdan hiç şüphem yok. Şimdi videoya geçelim, sizleri çok seviyorum. İnişimizi artık yuvamız olan militariye gerçekleştiriyoruz. Hiç ümidim yok ama umarım güzel bir silah buluruz, güzel bir fight izletiriz sizlere. Videolarımı takip eden varsa niye ümidim yok dediğimi anlarlar çünkü hiç şansım yok. İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Boylu boyunca dükkan jetonu topluyoruz, geleceğe yatırım yapıyoruz, silah milah yok.
Allah canım alsa da kurtulayım. Allah.
Karşıya geçiyorum sen.
Yeter yeter yeter, sen işe yaramaz silah vermiyorsun oğlum, tecavüz ediyorsun lan. Mükemmel silahlarımla utanmadan rush atmaya çıktım.
M yirmi dört var, gel bunu al.
Şöyle ilk botumuzu aldık, Allah'a şükürler olsun. Bana güzel bir silah getirdin mi dünyanın en yakışıklı botu? Var ya bu yoklukta var ya U M P candır can.
M yirmi dört.
C'lere gidelim bakalım, uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar? Sen bir yat yere kardeşim, takım arkadaşlarını kızdıralım. Allah kardeşim yoklukta olmasam öldürmezdim dediğime bakma. Umarım lootun çok güzeldir, bana seviye atlatır, buradan çıkartır beni. Sen bana A K M mi getirdin kardeşim? Sen var ya cansın can, adamın dibisin, iyi ki ölmüşsün.
üç numara zaten şey ya.
Arkadaşlar bir takımı bitirmek bu kadar basit yani. Hassasiyetlerimi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Eğer siz de bu hassasiyetlere sahip olmak istiyorsanız Instagram'dan bana otuz altı numara ayak fotoğrafınızı atın, ben de size hassasiyetlerimi atayım kardeşim. Takım arkadaşımı <laughs> bayılttılar lo. Şimdi senin intikamını almaya gidiyorum kardeşim. Senin bilmediğin bir şey var yar, ben belanın ta kendisiyim, geliyorum. Kardeşim benim kulaklarım yanlış mı duyuyor? Sen geri geri mi kaçıyorsun bu uzun yolda? Mükemmel mantığın için sana teşekkürler ederim. Bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Yaptığım bu taktik sayesinde inanılmaz şaşırdım.
Aldın mı?
Beni daha fazla şaşırtamazdın. Dediğim gibi P U B G tamamen bir taktik oyunudur. İşte şekil A'da gördüğünüz gibi. Şimdi canım takım arkadaşımı kaldırmaya gidiyoruz.
Kardeşim benim adım Refleks No bir. Sen en çatılmayacak adama çattın kardeşim. Şimdi hemen lobiye gidiyorsun, diyorsun ki YouTuber Nexiel abi ben öldürmeye çalıştım. Döndü bana bir refleks attı ki. Oo. Sonra hemen hep beraber gelip kanala abone oluyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Önemli değil kardeşim benim. Sakın teşekkür etmene gerek yok. Benim yaptığım küçük bir şey sadece. Önemli değil. Sen de az değilsin ha. Nexiel abinin canlı izleme fırsatını buluyorsun ha. Senin yerinde olmak isteyen kimse yok. Sen neden benimle oynuyorsun ki? Yan binadan ayak sesi alıyorum. Tahminlerime göre orada adam var.
Buraya kim girmiş ya? Yukarıdaki var biri.
Aha kafası yarıldı.
Kardeşim kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanalımı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Çünkü siz varsanız ben varım, ben varsanız siz varsınız. Benden uzak durmayın. Vay be, takım arkadaşım bana bot salıyor be. Kendimi gerçekten şu anda ünlü bir YouTuber gibi hissettim. Takım arkadaşım şu anda sen nasıl bir canavar yarattığını farkında değilsin. Sadece otur ve izle, gerisi bende.
Bot değil gibi ha.
Bot değilse kardeşim ben vuramam. Nasıl vuracağım?
İndi arabayla yaz.
Sen kusursuz bir üç x hassasiyet misin be?
Al bunu. Bu taraf.
Kardeşim bana üç x dört x vermeyin ama söylüyorum size.
Burada adam var.
Arkamıza McLaren geldi ama eski kasa, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Arada sek. Arada bir iki mermi kaçsın bak anlayacaklar.
Al bunu al.
Marked a location.
Kardeşim hala bana bot salıyor, farkında mısınız?
Şunu sen al ya.
İşin şakası bir yana insan gerçekten bir hoşuna gidiyor. İnceden bir gıdıklıyor yani. Sorry love kardeşim, kendine çok iyi bakıyorsun. Lobide benden kurt bakışlı Nexim diye bahsediyorsun. Kendine iyi bak. Senin gibi botlardan kaldı mı ya? Allah helal olsun, bu zamana kadar kalmışsın ha. Kardeşim Nex abiniz come on. Kardeşim özel değilse bir şey soracağım. Konfig misin? İşin şakası bir yana adamlar güzel sıkıyor baba. Dişli bir takıma geldik, hiç sevmem.
Burada burada önümde.
Buradan da şükürler olsun bir kill çıkarabildik. Cemil kendine iyi bakıyorsun, bana küfür etme ha.
Adam resmen beni gördü, dondu kaldı ya. Oyunda nexiel ismini görüp quit atamayan bir kardeşimiz daha. Adam madam değil bu, Ayşe'ymiş ya.
I got supplies.
Ayşe ellerine sağlık. Çok sert oynadın. Bu kadar hard oynayıp bizi yıpratmana gerek var mıydı soruyorum sana. İnanılmaz bir çetin cevizsin. Hayatında sana başarılar diliyorum. Şöyle arabaya bir A V M atışımız yok mu be? Ana nasıl bayılttım öyle? Arkadaşlar buraya çaktırmıyoruz. İnanılmaz tepkiler veriyoruz. Yabancılar beni bayılttım sanıyor.
Tamam dururlar orada.
Çünkü alttaki Türkçe altyazıyı bu yabancılar sökmüş kardeşler. Ben şöyle kardeşlerimin arabasının tekerini alayım da bu kadar zahmet arasında araba sürmeyle uğraşmasınlar. Bana olacağınız her abone bunlara tokat gibi cevap kardeşim. Vurun gelsin. Sana vur demedim kardeşim, manyak mısın sen? Sen olayı çok yanlış anlamışsın. Bizimkiler vuracak. O güzel kafanı bana gösterir misin? Kendine çok cici bakıyorsun Hozeyir kardeşim. Bu saatten sonra sana hayatında başarılar diliyorum çünkü üzerine geliyorum.
Bayıldı.
Kardeşlerim mekanınız cennet olsun. Allah'a emanet olun. YouTube kanalıma gelin.
Biri mi bizi onu bilmiyorum.
Ana ben bunu nasıl vuramadım?
Burada biri var mı şu anda benim olduğum yerde?
Kardeşime bak be, son çare olarak ne güzel zıplıyor öyle.
Var mı?
Hiç enerji içeceğim yok, o yüzden loot'a bakmaya geldim. Kardeşim benim de depo yapmış, severiz. Bakalım son adamı kim bulursa onu bombalıyoruz.
Ben bulurum onu.
Mücahit kardeşim buldu ve Mücahit'i bombalamaya gidiyorum, kaybetti. Umarım düşman Mücahit de benim arama girmez, çok sinirliyim.
Yine orada. Önünde önünde.
Kardeşim benim Mücahit'le arama girme.
Tam orada bak, arabayla kaçıyor iki numara.
Ben nereye vereceğim bu oğlum?
<laughs> Adam alanı öldü ya. Arkadaşlar son adamı alana öldür videomuzun sonuna geldiniz. Bu challenge'ı da başarıyla tamamladık. Aslında başından beri hedef buydu. Bunu ben size şimdi sonda açıklıyorum. Bir sürpriz yaptım. Hala kanala abone değilseniz abone olun, beni üzmeyin. Çok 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 inanılmaz seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun ha.